Sesli Köşeler'de Zafer Özsoy'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Güneşe Hasret Gazeteci Faruk Akkan başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hayatının son on yılı Moskova gibi güneşin bulutların arkasından göründüğü ya da hiç görünmediği bir ülkede geçmişti. Güneşine hasret kaldığı ülkesine döndükten altı ay sonra bu sefer terörist diye güneşi ondan esirgiyorlardı. Ömrü benim gibi güneşin bol olduğu bir ülkede geçmiş biri için güneş özlenecek değil, saklanacak bir şeydi. Ama hücre arkadaşım, Cihan Haber Ajansı Genel Müdürü ve eski Moskova temsilcisi Faruk Akkan için güneş belki de özgürlükle aynı anlamı taşıyordu. Pencerelerimiz kuzeye baktığı için güneş odamıza girmiyordu. Sadece avluda, o da öğleye kadar. Yazın belki biraz daha fazla. Sabah sekiz gibi avlunun kapısı açılıp da güneş kendini göstermeye başlayınca ilk yaptığı iş sandalyeyi avluda güneşin ilk vuracağı köşeye koymak oluyordu. Sonra üstüne çıkıyor ve güneşin yüzüne vurmasını bekliyordu. Faruk Bey'in boyu bir seksen santim. altmış santimde sandalyenin boyunu düşünün. Yani o hasret kaldığı güneşe ulaşabilmek için iki metrenin üstünde bir yüksekliğe ihtiyaç vardı. Bazen bir saat kaldığı oluyordu o şekilde sandalye üstünde. Üstelik güneşi ve mavi gökyüzünü sadece tel örgülerden görüyor olmamıza rağmen. Resim çizmekten anlamam ama kara kalem resim yapma imkanım olsa hatıralarımda ölümsüzleşmiş o anı çizmek isterdim. Neredeyse üç yıl oldu. Üç yıldır can dostum Faruk Akkan güneşe hasret. Sadece Faruk Akkan mı? Yüzlerce gazeteci, yüzlerce bebek, binlerce kadın ve on binlerce insan güneşe hasret. Geçen Hanım Büşra Erdal'ın mektubunu okudum. Bir demet yeşil nane kokusunda vatanımı arıyorum diyordu. Bizim de avlunun duvarın kenarında bir ot çıkmıştı, üstüne dökülen betona inat. Faruk Bey için o küçük ot parçası Küçük Prens romanındaki gül gibiydi. Her gün onu suluyordu. Beton ve demir yığınının içinde bize ümit aşılıyordu. Ancak nedendir bilinmez bir sabah sayımıza gelen infaz memuru koparıp yere attı. Faruk Bey'in ne kadar üzüldüğünü hala unutamıyorum. Cezaevine ilk girdiğimizde Mümtazer Türköne Hoca birinci kural hasta olmamaktır. Bunun da yolu hijyenden geçmektedir demişti. Biz de temizliğe ve hijyene aşırı dikkat ediyorduk. Ama bu konuda Faruk Akkan'la yarışmamız mümkün değildi. Her hafta koğuşta temizlik yapıyorduk. Yerleri süpürüyor ve siliyorduk. Ama Faruk Bey'i bu kesmiyordu. Sadece koğuşu değil, Avluyu da çamaşır suyu ve deterjanla yıkıyordu. Kovada deterjanı köpürtüyor ve bütün avluyu oto fırçasıyla sabunluyordu. Tabii hortum olmadığı için ben de beş litrelik su bidonlarını doldurup arkasından su döküyordum. Cezaevindeki her hareketimiz kameralarla izleniyor. Bizim bu detaylı temizliğimizi de görüyorlardı. İlk başlarda çok sık hücremiz değişiyordu. Neredeyse kırk beş günde bir oda değişikliği oluyordu. Biz de Faruk Bey'e takılıyorduk. Bunlar senin temizlik aşkını gördükçe bütün Silivri'yi bize temizletecekler diye. Bana Faruk Akkan'ı nasıl tanımlarsın deseler kullanacağım tek kelime nezaket olurdu. Kendinden çok başkalarını düşünen bir insan Faruk Bey. Cezaevi mahrumiyetler bölgesi. Her istediğinizi her zaman, bazen de hiç bulamıyorsunuz. Paranız ve imkanınız olsa bile alamıyorsunuz. Böyle bir ortamda bile Faruk Bey hep kendisinden çok etrafındakileri önemsedi. Bize terörist muamelesi yapan gardiyanlara bile nezaket ve saygı içinde davranıyordu. Sayım için gelen gardiyanlar ilk başlarda bizimle hiç konuşmuyorlardı. Faruk Bey geldiklerinde selamlıyor, giderlerken her defasında iyi günler diliyordu. Asık suratlı o infaz koruma memurları bir müddet sonra selam vermeye başladılar. Yemek getiren kişilere kendini görüşe götürüp getiren tüm infaz memurlarına her defasında teşekkür edip iyi günler demekten imtina etmeyen biri Faruk Bey. Ve böyle bir insanı maalesef üç yıldır çok büyük bir suçluymuş gibi içeride tutuyorlar. Faruk Bey sadece iyi bir gazeteci değil, aynı zamanda da bir Kur'an aşığı. Dokuz günümüzün geçtiği gözaltı odasına ben yedek tişört bile sokamazken o cep Kur'an'ı getirmişti. Ayakkabı bağımıza kadar her şeyimizi alan polisler aşık olduğu Kur'an-ı Kerim'i yalvarmaları neticesinde ona vermişlerdi. Ve bu cep Kur'an'ını hiç elinden düşürmedi. Silivri cezaevinde her gün bir saat belki de daha fazla avluda hem turluyor hem de Kur'an okuyordu. Beş altı günde bir hatim indiriyordu. Bir arkadaşımızın bir yakını mı vefat etti? Yan hücrelerdekilerden okuyabilenler birkaç cüz alıyor, gerisini Faruk Bey tek başına tamamlıyordu. Mümtazer Hoca'nın annesi, Mehmet Gündem'in babası, benim babaannem vefat ettiğinde hep okuduğu hatimleri onlara hediye etti. İki genç infaz memuru vardı. Bunlar hafızlık çalışıyorlarmış. Faruk Bey'in de hafız olduğunu öğrenince her karşılaşmalarında soru soruyorlardı. Hücremizden savunma kütüphanesine gidiyoruz. Gardiyanın biri sağa bakma, sola bakma, konuşma diye emirler yağdırırken diğeri de şu cüzde takılıyorum, nasıl ezberlemem gerek diye fikir danışıyordu. Bazen gülmemek için kendimi zor tutuyordum.
Oysa onlara yardımcı olmaktan hiç gocunmuyordu. Cezaevinde yirmi iki ayımız beraber geçti. Benim için bir kardeşten öte bir dost oldu. O kadar iyi bir dost oldu ki çıktıktan sonra çok defa eşimi çağırırken yanlışlıkla Faruk Bey demişliğim vardır. otuz Nisan iki bin on sekiz günü mahkemede karar okunurken onun için dokuz yıl dediklerinde o cümle yüreğime bir bıçak gibi saplanmıştı. Kendim beraat etmiştim ama sevinmiş miydim? Nasıl sevinebilirdim ki? Yüreğimin yarısı içeride kalmıştı. Mahkemeden önce eşime gönderdiğim şiirdeki gibiyim. Hep diledim, bekledim. Beklemek kara sabır. Şimdi geldi o bahar. Gitme zamanı kapıda. Bir ayağım eşikte, diğeri geri koşar. Halim tuhaf, kalbim ağır, neşem yok. İstediğim hapisten çıkmak. Gidersem gönlüm kalır. Kalırsam da gönlüm gider. Gittim ama gönlüm içeride kaldı ve hala da orada, diyor Zafer Özsoy T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.